Hasan-ül Basri Hazretleri, tasavvuf büyüklerinden zaten, bir genç terzinin dükkanında terziye tövbe teklif ediyor. Diyor gel günahlarına tövbe, nasihat ediyor evladım. Günahlarına tövbe et, Allah'a dön, iyi insan ol filan. O genç de biraz da yılışık bir tavırla filan diyor ki, ya hoca efendi diyor daha gencim ya. Gencim, bırak dünyanın zevklerini alayım. Yaşlanınca tövbe ederim. Hasan-ül Basri diyor ki evladım kaç senedir terzilik yapıyorsun? E diyor ki yani çocukluktan beri bu işi yaparım. yirmi sene oldu. yirmi senedir terziyim. Peki evladım son nefeste Azrail geldiği zaman sen can çekişme halindeyken ben gelip desem ki bir elbise dik. O haline elbise yapabilir misin? Nasıl yapayım efendim? Can veriyorum. Nasıl yapabilirim? E, evladım çok iyi bildiğin mesleğini bile icra edemiyorsun. Tövbeyi nasıl yapacaksın? Hiç denemediğin.
Hiç antrenmanın yok.
Evet, hiç denemediğin tövbeyi. Onun için ertelemek yanlış bir şeydir. Günah işleyince hemen tövbeye yapışmak lazım. E ben yine günah işlerim, tövbemi bozarım olsun. Bozacağını bilsen de tövbe et.
Set bağrı gel tövbe şeker.
Elbette, elbette.
Yüz kere bozmuş olsa.
Yani hiç değilse dilimle bunu becereyim. Ne yapayım ya Rabbi ben biliyorum. Acizim, beceremiyorum ama tövbe etmek istiyorum. Bu bile bir şeydir. Efendimiz buyururlar ki beş şeyi geciktirmeyiniz. Hadis-i şerif. Bir, namazı geciktirmeyin, geçebilir. İki, tevbeyi geciktirmeyin, ölüm gelebilir. Ölüm geldiği an imtihan bitti, sınav bitti artık. Siz sınav bittikten sonra hocam o kağıdımı verin, ekle diyebilir misiniz? Bitti artık, ne yazdıysan olur. Bir, namazı geciktirmeyin. İki, tevbeyi geciktirmeyin. Üç, nikahı geciktirmeyin. Fitneye sebeptir. Nişanlık döneminin gereğinden fazla uzun sürmesi hoş bir şey değildir. Çok da yaşanmıştır yani bir sürü fitneye sebeptir. Dört, vefat eden kişinin cenazesini kaldırmakta geciktirmeyin, acele edin. Bekletmenin bir anlamı yok. Ve beş, gücünüz yetmişse artık borcunuzu geciktirmeyin, ödeyin. O da fitneye sebep. Gücünüz yetmiş, paranız var. Onu bek- niye bekletiyorsunuz? Geciktirmeyin. Beş şeyi geciktirmeyin diyor. Aynı şekilde hemen günahtan sonra toparlanıp tövbe etmek lazım. Abdülkadir Geylani Hazretlerine soruluyor. Efendim veli günah işler mi? Evliya yani Allah'ın veli, sofi, sevgili kulu. Cevap elbette işler. Masum değil, peygamber değil. İşler ama velinin diğerinden farkı. Veli hemen tövbe eder. Hmm. Hemen toparlanır. Öteki ise biraz daha gaflette kalır. Debelenir ondan sonra.